Herkese selam dostlar. Ben Onur. Yeni bir video ile karşınızdayım bu sefer. Elimde bir kutu var. Şöyle bir bayağı bir uzaklardan gelmiş. Deniz aşırı bir ülkeden gelmiş bir kutu. İlk defa bugün bir kutu açılım videosu yapacağız ama bizi ilgilendiren bir ürün. VisualNote isimli firmanın bana İtalya'dan yolladıkları çok güzel bir hediye, bir ürün tanıtım videosu olacak ama bu video için herhangi bir ücret almadım. Şimdiden onu söyleyeyim. Umarım bir gün o da olacak ama bu hediyeyi yolladılar. Ben de dediğim gibi bunu size tanıtacağım. Açacağız, nasıl bir şeymiş. Çok teknolojik, hakikaten teknolojiyi gitarla çok güzel buluşturan bir ürün. Ondan bahsedeceğiz. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Hemen şu ürünü açalım. Önce görelim. Ondan sonra da bakalım nasıl bir şeymiş, birlikte görelim. Evet, elimden gitarı bıraktım. Sadece kutuyu aldım. Şimdi kutuyu açacağız. Siz tabii kapak fotoğrafında zaten gördünüz. Biraz da sohbet edelim bunu açarken ne olduğunu. Şimdi böyle led ışıklar falan filan var. Şimdi insan ilk etapta gördüğü zaman bu ışıkları, ben de öyle zannetmiştim. Ne zannediyor biliyor musunuz? Hani artistlik, güzel gözüken, ondan sonra şov amaçlı bir ürün olduğunu zannediyor. Ama öyle değil. Ne dedik? Şimdi sadece şov değil, onun dışında asıl amacı bu aletin, az sonra göreceksiniz. Gitar çalmayı hiç bilmeyen birisine gitar çalmayı öğretmeye yardımcı olmak. Nasıl biliyor musunuz? Çok ilginç. Telefonda application'ı var. Hepsini yapacağız. Şarkıların çalımını öğretiyor, gamları öğretiyor, akorları öğretiyor. O anlamda çok ilginç bir ürün. Yani benim çok ilgimi çekti. Tabii ki onun da dışında görsel olarak da e, şov yaratan bir ürün. Şimdi kutuyu açtık, bakalım neler çıkacak. Şöyle bir bakalım içinden. Hemencik çekip alıyorum. Şimdi yani iki tane şöyle çanta çıktı. Şöyle VisualNote yazıyor. Bu çantaların ürünle alakası olduğunu sanmıyorum. Bunlar yine promosyon gibi hediyeler olabilir diye tahmin ediyorum. Evet, içinden kalem çıktı. Şöyle bir boyun askısı çıktı falan. Teşekkür ederim bunlar için de. Ama muhtemelen bütün kutulardan da çıkıyordur. Aynı şeyler burada da çıktı. Kalem ve askı. Tamam, güzel. Sticker çıktı. Şimdi biz bunları bırakalım kenara. Asıl ürün bu. Dedik ya. VisualNote. Bakalım. Evet. Şöyle şunu da şimdilik atalım. Güzel şık bir kutusu var ve gördüğünüz gibi iki tane. Neden iki tane diyeceksiniz? Çünkü bana iki tane yolladılar. Bir tanesi elektro gitar için, bir tanesi de akustik gitar için. Ben rica ettim, özellikle iki tane rica ettim. Çünkü bol bol videolarımda kullanmak istiyorum dedim. Hem elektro gitar videolarında hem de akustik gitar videolarında olsun istedim. O yüzden böyle iki tane kutu siz aldığınız zaman tabii ki yani muhtemelen bir tane alacaksınız ve böyle bir kutu gelecek size. Şimdi biz bunun elektrik gitar için olanını tabii ki açacağız önce. Bu videoda öyle yapacağım ben. Evet, şimdi şöyle açtığımız zaman İşte asıl ürün direkt bizi şöyle karşılıyor. Şöyle bir şey. Bakın aslında bir sticker formunda. Bildiğiniz bir kağıt, yani üzerindeki ledleri neredeyse hissedemiyoruz. O kadar ince. Tabii ki olay zannediyorum şu. Şöyle bunu sapın arkasına takacağız. Bluetooth'la çalışan ne diyelim modül. Heh, modül daha doğru oldu. Ondan sonra biraz açarsak var mı başka bir şey? Ne var? Kablosu var tabii ki. Şarj kablosu. Ve bir de kitapçığı. Kutumuz bundan ibaret. Şimdi buralarda çok uzatmayacağım ama ben de ilk defa açtığım için ben de merak ediyorum gerçekten. Şöyle basit böyle bir yönlendirme var. Çünkü olay galiba app'i yüklediğimiz zaman telefona orada da göreceğiz. Başka bir şey var mı diye şöyle iyice kurcalayayım da yok. Evet. Evet, programa bağlanmak için önce cihazı açıyoruz. Şöyle birkaç saniye basılı tutuyorum modülün düğmesine. Sonra böyle yanıp sönmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi şu anda Bluetooth modunu aradığından bahsediyor. Ve biz şöyle programa da girdiğimiz zaman ve bağlandı. Yukarıda zaten connect diye yazıyor. Şimdi biraz e, şu aletten bahsedelim. Fakat az sonra, yani videonun bitiminde şöyle kısa bir otuz saniyelik size şöyle bir e, gitar çalacağım. Şu ışıkları daha güzel görmeniz için kısa bir performans videosu da olacak videonun sonunda. Şimdi bu cihaz evet görsel bir şov veriyor bize ama ondan çok bu adamlar bu cihazın bize gitar çalmayı öğrettiğini, şarkı çalmayı, gamları, akorları öğrettiğini vaat ediyor. Onlara bakacağız. Önce o yüzden şu görsel şölenleri bir aradan çıkartıp direkt asıl konulara geçmek istiyorum. En altta Light Effects var. Onlara girdikten sonra şöyle bir menü karşılıyor bizi. Şimdi şurada en altın üstünde bakın. Ne yazıyor? Multicolor Full, Full Matrix'e girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir, yani efekt mi diyeyim artık, harika böyle ışıklar ışıl ışıl R G B şeklinde yanıyor. Ve güzel gözüküyor gerçekten. Hakikaten güzel yani, dedim ya, şu efekt olayını, bu ışıkların böyle dolaşması çok sevdim. Görsel açıdan güzel. Şimdi devam edelim. Şimdi en altta Fret Markers diye bir şey varmış. Bu çok tatlı bir olay. Çok sevdim bunu. Gördüğünüz gibi normalde gitarımızın üzerine noktalar var ya, hani kaçıncı perde olduğunu belirten. Onun yerine işte bu ışıkları kullanabiliyorsunuz. Gayet böyle üçüncü, beşinci, yedinci perde, on ikinci perdeyi şu şekilde göstermiş. Çok tatlı gözüküyor hakikaten. Böyle bir modu var. Devam edelim. Multicolor Single Line diye bir şey var. Bu böyle takılıyor siz burada çalarken. Sonra devam edelim. Şimdi bir tane şöyle bir şey varmış. Bu da ha bu şey sese duyarlı. Bakın şu anda benim konuşmamla bile tepki veriyor. Aynısının kırmızısı da var.
Güzel, bu da sese duyarlıymış. Devam edelim. Şöyle bir tane yine sese duyarlı var. Bu sefer <laughs> alttan çıkıyor. Oğlum çok güzelmiş ya. Sevdim sevdim. Aynısının kırmızı modu var. Sadece kırmızı gidiyor. Şimdi şöyle bir şey varmış. Spectrum Analyzer diyor. Oo, bu da tatlı. Alttan equalizer kıvamında çıkıyor. Güzel, bu da çok tatlı bir efektmiş. Devam edelim. En sonda Random Dots demiş. Bu da adı üstünde rastgele noktalar. Burada siz çalarken bunun sese bir etkisi yok. Böyle takılıyor burada. Bu da güzel. Şimdi dedim ya, bunlar görsel olaylar. Okey. Yani istediğiniz gibi mesela videolarda çok kullanacağım bunları. Ama gelelim şu asıl olaylara. Buradan geri çıkıyorum. Şimdi burada en üstte Learn Play var. Bakalım neymiş o? Evet, şimdi burada iddialılar değil mi? Güzel şeyler var. Chord diyor, scales diyor, arpeggio, songs, riff ve sololar. Of, güzel. Biz şimdi en ilginçlerinden başlayalım. Akorlara bir geçelim, tamam mı? Akorlara girdiğimiz zaman şöyle bir tablo bizi karşılıyor. Ben e, az önce yayından önce biraz baktım buraya. Çok hoşuma gitti. Şimdi yukarıdan majör, işte yedili, işte minör yedi, bemol beş, minör, minör yedi bir sürü seçenek var. Seçiyorsunuz. Ben şimdi en basitlerinden başlayalım. Şimdi majörü seçtik buradan, zaten seçili. Do'ya bastığınız anda pat. Gördünüz mü? Gitar üzerinden nerelere basmamız gerektiğini gösteriyor do majör için. Mesela re majöre basıyoruz, pat, re majör, mi majör, fa majör. Üstelik duyuruyor da sesi bize. Sol majör. Görüyor musunuz? Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz.
La majör. Şimdi mesela do majör üzerine örnek verelim ya da dur ne, nereden? Sol majörden. Fark etmez. Şurada gördüğünüz en baştaki ışıkların boş tel olduğunu söylüyor. Bunları boş bırakın diyor. Fakat buradaki ışıkların renkleri ise rastgele değil. Her rengin bir parmağa ait olduğunu söylüyorlar. Yani kırmızı gördüğünüz yere birinci parmağa basacaksınız. Yeşili ikinci parmağa, maviyi de üçüncü parmağa. Serçenin rengi de sarı olması lazım. Şimdi mesela fa'ya basalım. Evet, şimdi ne diyor? Kırmızıyla bare basmamızı söylüyor. Çünkü şu, şunlar kapatacağız. E, renkler gözüküyor mu bilmiyorum. Yeşil ikinci parmak, üçüncü parmak mavi ve sarı dediğim gibi serçe parmak. Yani bu hangi parmakla basacağımızı söylemeleri bile güzel olmuş. İşte atıyorum mesela mi diyelim ama bu sefer yedili görelim. Mi yedi diyelim. Hop. Gördüğünüz gibi boş telleri gösteriyor bana. Ve birinci parmağını buraya bas diyor. İkinci parmağını da buraya. Şeklinde. Güzel. İşte burada seçenekler var. Mesela atıyorum bu sefer dominant yedi basalım. Do. Şimdi burada güzel bir şey aklıma geldi. Az önce niye göstermediysem. Mesela şimdi burada gösteriyor. Do dominant yedi. Şuradan si bemol ver demiş. Fakat altta bir de farklı pozisyonlarda basımlarını da gösteriyor bakın. Gördünüz mü? Mesela bu burada, şurada üçüncü pozisyonda ve şurada da sekizinci pozisyonda yine Do yedi akorunu gösteriyor. O da güzel. Hepsinde var bu. R yedi hop bakın farklı pozisyonlar. Bu çok güzel bir olay. Yani hatta bununla da kalmamışlar. Eğer isterseniz diyor mesela işte buradan seçtiğin bir akoru buradan aşağıya artıya basıyorsun. Sonra ikinci bir akor gitsin diyor. İşte sol rastgele seçiyorum kolaylardan. Hop bunu da ikiye yapıştırdık. İşte sonra işte mi minöre düşsün. Hadi bakalım. Bunu da üçe yapıştıralım. Arkasından ne olsun abi? La minör olsun. Onu da dörde yapıştırdık. Şimdi buradan da play yaptığımız zaman bakın görüyor musunuz? Nasıl çalındığını gösteriyor. Eğer isterseniz bunun hızını hızlandırıyorsunuz. Altta x bir, bir buçuk ve iki var. Mesela bir buçuğa basalım. Birden başlasın şöyle. Sonra siz buna eşlik ediyorsunuz. Mesela şöyle yapıyorsunuz. Döngü yapalım bir dakika.
Gibi. Yani akor çalışmak için de güzel modlar yapmışlar. Bunu sevdim. Hakikaten sevdim. yediler falan filan da var ama buraya daha böyle dokuzlu akorlar, sas ikiler, sas dörtler eklenebilir diye düşünüyorum. Ki bence eklerler çünkü sürekli geliştiriyorlarmış app'i. Öyle duydum. İlk çıktığında bazı şeyler yokmuş bile şu anda olan. Şimdi geri geliyorum, tamam mı? Bu sefer e, işte scales çok güzel bir olay oğlum. Gamlar yani, tamam mı? Giriyorsun abi. Diyorsun ki do majör gamını görmek istiyorum diyorsun, tamam mı? Pat diye sana bütün klavyedeki do majör seslerini veriyor. Şey, e, do majör notalarını gösteriyor. Üstelik kök notaları da kırmızı olarak gösteriyor. Yani bütün do'ları. Bunları da ezberlemeniz çok güzel. Fakat şimdi burası böyle karma karışık olabilir. O zaman da şöyle yapıyorsunuz. Mesela alttan biri seçiyorsunuz. Tek pozisyonda gösteriyor. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Görüyor musunuz? Tek tek de gösteriyor. Çok güzel bir olay. Şimdi bu majör, işte minör gam aynı şekilde. Minöre basıp do'yu seçtim. Bu sefer do minörü gösterdi. Bu kadar değil abi. Tak pentatoniğe basıyorsun. Hadi bildiğimiz klasik la diyelim pentatonik. La pentatonik. Heh, pardon, alttan da bire basıyorum. Abi cart diye bize gösteriyor. Güzel. Öğrenmek için çok güzel. Ve diğer pozisyonlarını da şöyle görebiliyorsunuz. Bakın hop dördüncü pozisyon ve beşinci pozisyon başlar. Bunu da sevdim ve en sonunda blues gamı yapmışlar. Yine la'yı seçelim ve birinci pozisyon seçelim. Bu sefer ne olmuş? Hakikaten çok <laughs> güzel bir olay. Evet, metal tonlarında blues. Boş ver. Güzel. Bu da hakikaten hoşuma gitti. Bütün tabii tonlarda sol, re, mi, do ne isterseniz hepsini gösteriyor ve bütün pozisyonları size veriyor. Çok tatlı. Devam edelim mi? Scales olayı buymuş. Çok sevdim.
Geri çıkıyorum. Şimdi e, burada şarkılar varmış. Songs diyor. Bu şu anda içindeki şarkılar ama az sonra daha bomba bir şey de gelecek. Göstereceğim. Şimdi bu içindeki şarkılar çok basit e, temel şarkılar. Yine çok acemiler için yapılmış. Mesela ilkinde Basic Ballad Solo bir diyen, bakalım nasıl bir şeymiş. Ha, şimdi bu ilginç bir ekran karşıladı bize. Bakın sanki Guitar Pro gibi. Basıyorum abi play'e diyelim, ne olacak? Hmm. Nereye basmamız gerektiğini söylüyor. Tamam mı? Şimdi tabii bu muhtemelen çok uzun da. Şimdi asıl güzelliğe geliyorum. Önce tamam mı? üçten başlıyormuş ya. üçle e, tahmin ediyorum şuraya alttaki bir yazan yere üçe basıyorum. Tıklayıp üç diyorum. Sonra da yirmi yazan yere de tıklayıp altıya basıyorum. Şimdi istersem şuradan da yavaşlatıyorum. Daha da fazla yavaşlatıyorum. Bu da çok güzel bir olay. Select deyip sonra şuradaki döngü tuşuna, üç ile altı arasındaki döngü tuşuna basıyorum ki sadece üç ve altıyı çalmasını söylüyorum. Play'e bas dediğim zaman ve izliyorum önce nasıl çalındığını. Şimdi tekrar başa dönecek. Evet. Gibi. Anladınız mı? Mesela part part işte altıya kadar, sonra altıdan dokuza kadar falan izleyip böyle görebiliyorsunuz. Mod bu. Ama tabii bu burada şimdi en basitinden göstermişler. Mesela atıyorum şöyle gidelim gidelim bakalım. Klasik Rock Steady. Hadi bakalım neymiş? Birlikte bakalım. Galiba anladım bile. <laughs> İzleyerek bakalım. Pentatonik gamlarda çaldırıyor.
<laughs> Anladım deyip anlamamışım. Zevkli ama hakikaten bunlara bakarak çalmaya çalışmak zevkli. Ee, dediğim gibi öğretici bir mod. Fakat şimdi asıl bombaya gelelim. Şimdi bu içindekiler hani basit basit şeyler işte öğretiyor ya acemiler için dedik. Şimdi asıl bomba şu. Buradan geri geliyorum abi. Tamam mı? Bir tane daha geri geleyim. Burada Use Your Tabs diye bir yer var. Oraya giriyorsun abi. Buraya daha önceden internetten indirdiğin tabları, Guitar Pro tablarını buraya yüklüyorsun ve tak diye sana gitar üzerine gösteriyor. Ben örnek olarak nasıl mesela Guns N' Roses bir tane yükledim. Sweet Child O' Mine. Şimdi açıyoruz abi. Şimdi şarkı muhtemelen çok hızlı dönecek ama play yapıyorum. Şimdi nerelere basacağımı söylüyor ama çok hızlı ya şarkı. Hop abi yüz yirmi sekiz B P M'i düşürüyorum. Ama çok düşüreceğim. Şimdi mesela çok acemiyiz ya. Diyelim ki hop yetmişe aldık, tamam mı? Şimdi tekrar birden başlatalım. Hop devam ediyor. Sonra abi siz onu izleyip birazcık ezberledikten sonra hatta yine küçük küçük üstüne çalıyorsunuz. Bu modunu çok sevdim hakikaten. Bu hani kendimiz yüklediğimiz, hatta bunun bir adım daha ötesini size söyleyeyim. Mesela bunun çok yaygınlaştığını düşünün. Mesela diyelim çok fazla insan da var, tamam mı? Ve ben böyle bir ders videosu çekiyorum. Düşünsenize benim yazdığım bir gam üzerindeki bir egzersizi ben tab olarak mesela paylaştığım zaman adam pat diye abi bu programı bir yükleyecek, pat diye gitar klavyesinde görecek bunu. Hakikaten yani şu anda çok yeni bir teknoloji, tabii ki yaygın değil. Bu anlamda kullanım alanı çok çok güzel olabilir. Yani çok sevdim. Buradan da geri geliyoruz. Dedim ya, sınırsız istediğin kadar şarkıyı yükle. Hem de hızlarını yavaşlat, bölüm bölüm çalış. İstediğin gibi yapıyorsun. Onu da çok sevdim. Ondan sonra da bu neymiş, Play Video Tunes dediği. Ee, bu da tahmin ediyorum ben az önce yükledim ya, onun videosu çıkacak. Ha. Akorları verdi. Güzel. Güzel.
Güzelmiş. Hem klibi görüyorsunuz hem de klibin üstüne size akorları gösteriyor. Bu olayı da çok sevdim. Bunu yeni <laughs> keşfettim, emin değildim çünkü. Böyle bir olay. Şimdi, şimdi en sonda da yine şuradan abi full matrix'i açalım bakalım. Şöyle burada dönsün. Sevdim bu olayı hakikaten. Çok tatlı gözüküyor. Ama ben bir de şunu da çok sevdim bak. Şu. Şuradaki mod. Baksana. Güzel ya, hakikaten çok tatlıymış. Şimdi biraz da e, dedik ya, şimdi aşağıya ben size e, linkini koyacağım bunun. Görmüşsünüzdür. Bir de e, biraz indirim işte rica ettik. E, çok fazla istediğim kadar olmadı açıkçası. E, yüzde beş bir indirim yaptılar. Olsun, hiç yoktan iyidir. Şimdi fiyatı evet biraz pahalı ama şöyle biraz pahalı. Şimdi sadece bizim için dolar, euro, çarp bilmem kaç falan filan. Çünkü iki yüz euro civarı bir fiyatı var. Türk lirasına çevirince çok büyük bir para gibi oluyor gerçekten. Fakat şöyle de düşünmek lazım. Hiç Türk lirasına çevirmesek bile iki yüz euroda Avrupa'da yaşayan bir insan için bir gitar parası. Yani öyle düşündüğümüz zaman e, bana pahalı gibi geldi. Dedim ya bakın bizi, biz Türkler olarak düşünmüyorum. Dünyada da yani dolar da kazansan yani bu alet evet güzel, teknoloji çok güzel ama e, hani bir gitar parası vermek çok e, kulağa hoş gelmiyor. Hatta bu ürünü sitesinde göreceksiniz. Ibanez, Ibanez'le anlaşmışlar. Ibanez gitarları takılı olarak da satıyorlar. Hatta bir ihtimal Türkiye'den gitarla aldığınız zaman daha uygun fiyata bile gelebilir. Hani en azından gitar galiba biraz daha ucuza geliyor bize Türkiye'ye nazaran o Ibanez'ler. Ama dediğim gibi yani fiyatında e, biraz e, indirim yaparlarsa çok daha yaygınlaşır dünyada diye düşünüyorum bu ürün. Çünkü işlevsel olarak çok tatlı. İşlevsel olarak çok sevdim. Ondan sonra yani dediğim gibi hem içindeki modları kendi öğrettiği ama daha çok sevdiğim şey ise bizim yükleyebilmemiz. Anladınız mı? Hani ben işte oraya gamları, soloları, şarkıları, istediğim şarkıyı yükleyip burada görebilmek falan çok büyük bir lüks. Onu çok sevdim. Aşağı size de bırakacağım indirim kodu ve linki. Yani hani para biriktirip ondan sonra e, ne alsam diye düşünen insanlar böyle bir şey alabilirler. Güzel bir şeymiş. Ben sevdim. Bilmiyorum. Yani ufak bir eleştirim sadece dediğim gibi fiyat oldu.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir çünkü bundan sonra e, bu ışıldak aletle çok fazla video göreceksiniz. Hem YouTube'da hem de Instagram videoları çok çekeceğim özellikle. E, rica ettiler benden Instagram için. Aşağıdan Instagram adresimi de koyuyorum. Oradan da beni takip edebilir ve yeni videoları görebilirsiniz. Hepinizi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Şimdi bununla kısa bir performans videosu gelecek. Lütfen aşağıdan beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.